Şimdi bunu çırpacaksın.
Hı. Tamam, çırparım. Kırmızı bulmam ya. Nasıl, böyle mi?
Bak böyle.
Yaparım.
Burada bir tane bir elini tutup
Ama ilk önce bu tarafa dön. Teşekkürler.
hızlı hızlı yapman lazım.
Ama ben bu kadar hızlı yapamıyorum. Büyüyünce daha hızlı yaparım.
Hı hı. Ama bak böyle böyle. Kendine doğru. Gördün mü?
Tamam.
Kendine doğru.
Ama sen böyle yaptırdın bana. Ben de öyle.
Bak ben nasıl yapıyorum. Tamam, şimdi içine dökeceksin, gel.
Yaklaştırdım sadece. Babacığım.
Hı.
Bir dakika babacığım. Babacığım.
Hı.
Buraya bakma, dökülmüş.
Olsun. Tamam. Şimdi seni kaydırıyorum. Böyle döndürerek dökeceksin, tamam mı?
Yapamam.
Ben sana yardım edeceğim.
Yapamam. Çok sıcak. Nasıl omlet yapıldığını hiç görmemiştim ben. Peki ben mi yapacağım bu işi?
Hı hı.
Tamam. Niye? Ne yapıyorsun şimdi?
Daha iyi pişsin diye karıştırıyorum.
Yapabilir miyim?
Hı hı.
Bence benim yaptığım omlet çok güzel olacak.
Oldu.
Omletimiz pişti mi?
Hı hı.
Çok çabuk.
Evet. Omlet çok kolaydır çünkü.
Okay. Hiç beklemedik ki. Yaptı.
Yaptık. El salla, kapatıyorum.